Merhaba. Covid on dokuzla yaşamak. Covid on dokuzla tanışmak. Evet, sevgili dostlar, Covid on dokuzla tanıştım. Bunca önlem, bunca tedbir, maske takalım, sosyal mesafe, dikkat, kendi kişisel eylem planınız derken en zayıf olduğum noktadan yakalandım. Evet, evimden. Sokakta, alışveriş merkezinde, pazarda, iş yerinde, hastanede belki de önlemlerimizi daha ciddi alabiliyoruz. Ama iş eve gelince evde her şey değişiyor. Biraz daha rahatlıyoruz. O sosyal mesafeye pek dikkat etmiyoruz. Akşam yemeğinde hepimiz bir aradayız ve en yumuşak karnım olan yerden herhangi bir ücret ödenmiyor. Özelde, laboratuvarlarda, özel hastanelerde bir miktar ücret ödeyerek daha az sıra bekleyerek sonucunu alıyorsunuz. Zaten sonuç çıkar çıkmaz Sağlık Bakanlığı filyasyon ekipleri sizinle temasa geçiyor. Şimdi bu noktadan sonra neler yapmanız gerekiyor ve ben neler yaptım onları anlatacağım, sizlerle paylaşacağım. İlk gün gece çok yüksek olmayan otuz yedi buçuğa vuran ateşle başladı. Gece uykudan uyandırdı beni ve bütün vücuduma iğneler battı. Öyle rahatsız edici bir duygu ki iğnenin nereye battığı belli değil, ağrı mı, acı mı, yanma mı, kaşıntı mı olduğu belli değil ama bütün vücudumu teslim aldı. Uyuyamadım, sağa dönemedim, sola dönemedim ve uykumu kaçırdım. Yakınma buydu. Hemen ertesi gün boğaz ağrısı, üçüncü gün başlayan, devam eden öksürük vardı. Ama öksürük o kadar şiddetli değildi. Dördüncü, beşinci günden itibaren artık daha rahat uyumaya başladım. Evet, ilk üç gün, hatta ilk dört gün uykum çok zordu. Uykuya dalmakta güçlük çekiyordum. Sağlık Bakanlığı filyasyon ekipleri geldiği andan itibaren onların getirmiş olduğu ilaçlara, virüs ilaçlarına hemen başladım. Lütfen başlayın. E, tereddüt etmeyin. Şöyle yan etkisi var, böyle yan etkisi var. Hayır arkadaşlar, lütfen kullanın. Bol sıvı burada çok kritik nokta.
Vücudunuz enfeksiyon nedeniyle ve virüsle mücadele sırasında kuruyor, dehidrate oluyor ve susuz kalıyor. Ve halsizliğinizin en önemli sebebi, bu arada öksürüğü arttıran, baş ağrısını arttıran, halsizliği arttıran da bu oluyor. Susuzluk. Onun için lütfen sıvı gıdalarla beslenin. Her öğününüzde mutlaka çorba olsun ve bol bol su için, ıhlamur için, meyve suları için. Bu arada yediğiniz yemekler besin değeri olarak güçlü ama ağır olmayan yemekler olsun. Ne demek istiyorum? Her öğünde mutlaka sebze ve meyve olmalı. Eti, sütü, yoğurdu, peyniri yani proteini tamamen kesmeyin ama şunu da unutmayın. Protein vücudumuzda işlemden geçerken çok enerji isteyen bir maddedir. Onun için sınırlı ölçüde tüketin. Ama sebzeniz, meyveniz bol olsun, çorbanız bol olsun. iki gram C vitamini takviye çok değerli. D vitamini alın. Ben de aldım, alıyorum. Mutlaka magnezyum, çinko, omega üç takviyesi alın. Ben aynı zamanda antioksidan meyve ve sebze karışımlarından oluşan bir besin takviyesi de alıyorum. Vücudunuzun bugünlerde dirençli olması son derece önemli. Uyuyabilmeniz son derece önemli. Ev işlerinden, birikmiş olan işlerden lütfen şimdilik, şimdilik vedalaşın. Bugünleri evde dinlenerek, ayaklarınızı uzatarak ve moralli kalarak geçirin. İlk tanı konulduğu andan itibaren size ya da evinizdeki bir bireye hemen karantinaya çekilin. Bir odada izolasyona girin. Evet, bir tek odada kalın. O odayı saat başı on dakika havalandırın. Ortak kullanım alanlarına gireceğiniz zaman mutlaka çift maske takın ve sosyal mesafeye dikkat edin. Eşyalarınızın tabak, çanak, çatal, kaşık, bıçak, yemek takımlarının birlikte aynı yerde yıkanmasının bir mahsuru yok. Unutmayın, eşyalar üzerinden bulaşma konusunda artık Mart, Nisan, Mayıs ayındaki kadar e, sert bilgi yok. Evet, eşyaların üzerinde kalma süreleri çok sınırlı. Ama damlacık yoluyla bulaştığını yüz yüze konuşarak geçtiğini de bilmenizi isterim. Dolayısıyla ortak kullanım alanlarında sosyal mesafeyi yine de her şeye rağmen dört metre tutmaya çalışın. Evet, iki metre ama güldüğümüzde, öksürdüğümüzde, bağırıp çağırdığımızda bu mesafenin kısaldığını da unutmayın. Enfeksiyonun en hızlı yayıldığı dönemler. Covid on dokuz Güçlü, hızlı bulaşan ve hafife alınmayan bir virüs. Ciddi bir halk sağlığı sorunu. Yakalandığınızda dünyanın sonu değil. Ama bu noktada kendi bedeninizle baş başa kalıp onun ihtiyacı olan, onun istediklerini yerine getirin. Onunla barışın. Covid on dokuzun bize böyle bir faydası olacak. Sigara mı içiyorsunuz? Alkol tüketiminiz mi çok? Uykusuz mu kalıyorsunuz? Stresli misiniz? Spor yapmıyor musunuz? Çok mu besleniyorsunuz? İşte bunların hepsini düzeltme ve kendinizle bir muhakeme yapıp bedeninizle barışma zamanı. Çünkü bu virüsü yenebilecek bir tek şey var. O da sizin kararlı olmanız, bağışıklık sisteminizin güçlü olması. Onun için de moralli olmanız çok önemli. Size moral veren, size neşe getiren videolar, filmler, YouTube filmlerini izleyin. Sabahtan akşama kadar olumsuz haberlerle vakit geçirmeyin. Moralli kalmanız son derece önemli. Hastalık başlayan, giderek artan, sonra azalan bir seyir ilerletmiyor. Hastalık şöyle seyrediyor. Başlıyor ateş, öksürük, halsizlik, yorgunluk, tam bitiyor derken tekrar ateşiniz yükseliyor. Onun için on günlük bir seyri var ve bu on gün süresi içerisinde lütfen dinlenin, moralli kalın. Ve ilk başladığınız andan itibaren sizin, eşinizin, evdeki evlatlarınızın, yakınlarınızın olumsuz tablo durumunda ne yapacağınızı, nereye gideceğinizi mutlaka belirleyin. Önceden planlayın. Bugünden doktorunuzla temas kurun. E, çünkü nefes darlığı, yüksek ateş, bitmeyen kırk derecelere kadar varan ateş, aşırı halsizlik, dudakların morarmaya başlaması ve varsa kronik hastalığının alevlenmesi, örneğin astım krizinin alevlenmesi, tansiyon aşırı yükselmesi gibi tablolar hızla tablonun bozulmasına yol açabiliyor. O durumda bir hastane acil bulabilmeniz olanaksız. O nedenle önceden bunu da mutlaka planlamayı unutmayın. Huzurla, mutlulukla, moralle ben bu hastalığın yedinci gününde ayaktayım. Size de tavsiyem güçlü kalın.